Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili güzel gönül dostlarım, sizlere bereketli, huzurlu bir hafta diliyorum. İnşallah dilerim her şey tez vakitte gönlünüzce olsun diliyorum. Yüce Rabbimin rahmeti, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun diyorum. Sizler için pazar kahvesini içtim ve de sizlerin niyetine fincanımı kapattım. Bu falı kim dinliyorsa ona özel olsun diyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun diyorum. En önemlisi duru görü enerjime yansıyanları sizler için olumlu ve olumsuz aktaracağım. Sevgili güzel gönül dostlarım, toteme katılmak için videoları beğenin, kanala abone olun, alma verme dengesini sağlamak adına bizler için çok önemli. Sizleri çok seviyorum. Bana gönderdiğiniz güzel enerjiler için, güzel dilekler için de sonsuz teşekkürlerimi gönderiyorum. İyi ki varsınız ve ben iyi ki sizlerleyim diyorum. Sevgilerimi gönderirken sizlere her zaman dualar ediyorum ve gerçekten Yüce Rabbim kimin nerede ne sıkıntısı var ise çaresizlikle, hastalıkla, sevdiğiyle, evladıyla Rabbim bizleri her ne ile sınıyorsa selamete ve feraha çıkarsın diyorum. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Bizler birbirimizi görmeden büyüdük ve kocaman bir aile olma inşallah daha da büyür ve kocaman bir aile oluruz. Neyse çok fazla uzatmayalım değil mi? Bakalım bugün telveler neler fısıldayacak. Şöyle bir göstermek istiyorum. Hislerimi de katacağım inşallah. Burada bir şapkalı bir erkek yansımış. M ve E harfinde, bir de şurada bir A harfi. Şapkalı bir erkek ya bir devlet memuru olabilir ya da bir polis olabilir, bir asker olabilir. Bu erkekten çok güzel, hayırlı bir haber alacaksınız sevgili arkadaşlar. Onun biraz sıkıntısı, bir de gözyaşı varmış ama inşallah feraha çıkacak olduğunu da görüyorum. Evet, hane içerisinde sanki böyle bir ruhta bedenen, fiziken bir iç sıkıntısıyla bir de katlandığında böyle yüreğin ağzındaymış gibi kendinle sürekli böyle bir mücadele içerisinde olduğunu görüyorum. Sanki kendinle bir iç savaş içerisindesin. Yani nasıl biliyor musun? Yüreğin sıkılmış ve yüreğin ağzında bir şeyler olacak, bir şey oldu olacak gibi böyle bir korku, böyle bir kaygı, bir endişe yaşıyorsun. Ve arkanda 3 tane yılanların var. Bak özellikle bunlara dikkat et ve bunu yaşarken, bu hissiyatı yaşarken de baş ve ense ağrılarının olduğunu görüyorum. Hatta bu 3 tane yılan var dedim ya, yılanın yanında da sanki bir haç işareti gibi, aslında benzetiyorum haç işaretini ama bir de yanında küçükten tersten tersten yazılmış böyle bir enerji var. Yani bu enerjiyi şimdi büyü olarak söyleyeceğim.
Siz negatif enerji dediğimde zaten nazar enerjisi olarak burada bir büyüyü fazla kullanamıyoruz arkadaşlar. Bazen buradaki durumlarda konuşmalarımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten diyorum sende iç sıkıntısı var, sende baş ağrısı var, esneme var, gözlerde yaşarma var, uyanamama var, uykunda ve yüksekten düşme hissiyatı var gibi böyle küçük mesajlar veriyorum ki siz sonra da diyorum bunun etkisi negatif enerji diyorum. Buradan anlayın lütfen. Sözlerimize, laflarımıza gerçekten de çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, ben burada bir haç işaretine benzeyen ve yanında da tersten yazılmış bir enerjinin olduğunu gördüm. Özellikle bu yuvanda gözle gördüğün ama adlandıramadığın bazı terslikler oluyor hane içerisinde. Belki eşyaların, belki evcil bir hayvanınız varsa evcil hayvanınızda burada nazar değmesi, onun sıkıntı yaşaması ve bir anda hastalanması gibi, ama bir karmaşanın hanecek böyle yuvanızda bir karmaşanın içerisindesiniz. Burada şöyle gösteriyorum çünkü bayağı bir karmaşa var ve şurasında da ters yazılan harfler var ve bu 90 gün, yani 9 ile 0 yan yana çıkmış. Sanki ya 90 gün öncesi, yani 90 gün öncesi haneye böyle minyon tiplerde zayıf, böyle elmacık kemikleri belirgin, ince suratlı bir kişi gelmiş olduğu ama bu kişi iyi niyetle gelmemiş olduğu, bu kişide bir N harfi, İ harfi ve özellikle de bir de burada bir H harfi görüyorum. Bu kişi geldikten sonra haneye şöyle her ikisini de desteklemek istiyorum. 90 gün öncesi olabilir. Yani bu 90 günü oluyor? 3 ay öncesi veya da 3 hafta öncesi veya da 9 gün önce ya da 9 hafta öncesi veya da 2019, bilemiyorum, siz bilirsiniz. Ben kolektife baktığım için bu kişi geldikten sonra hanenin nasibi kısmeti kapanmış. Çünkü bir hanedeki bir kişinin bir muradı da varmış. Çok güzel bir muradı varmış. Muradı da yerine gelecekmiş. Atı hatta şahlanmış. Atı şu an şahtan indirilmiş gibi, bakar mısın? Atı şaha kalkmış ama muradı yerine gelmemiş. Bu kişinin ayağı uğurlu değil arkadaşlar. Bu haneye kim geldiyse bu tarif ettiğim kişi de iyi niyetle gelmemiş. Yani siz 90 gün öncesine kadar gerçekten çok iyiymişsiniz ve şu an hane içerisinde huzur bulamıyorsunuz. Nasip ve muratla ilgili, niyetle ilgili bir blokaj yaşadığınızı görüyorum. Ev halkının davranışlarının değiştiğini, dedim ya az önce de, evcil hayvanınız varsa veya da evladınız var ise de burada gerçekten onu da etkilemiş olduğunu görüyorum. Ev halkı olarak rahatsızlık, bereketsizlikler yaşandığını ve ruhsal bir Çöküntü içerisinde olduğunuzu görüyorum ve ruhsal yapınızı da çok etkiliyor ve iç sıkıntı, yüreğinizin ağzında gibi olması, baş ve ense ağrılarının sebebi bu kişi geldikten sonra daha da fazlasıyla artmış olduğunu da görüyorum. Ruhsal yapınızı çok tetikliyor ve sakin bir kişiliğe sahipken ani sinirlenme, ani öfkelenme ve hiç neden yokken hanenizin içerisinde eş, çocuk, anne, babayı gibi böyle soğuk görme, istememe, sessizleşme, uyumak vesaire böyle bir durumlar yaşıyorsunuz ve aslında çok da inançlısınız. Elinizde sürekli okuduğunuz kitaplar, tesbihatlarınız var ama bir yandan da vesvese sizi bazen elinizi kitaba bile götürtmüyor ki gerçekten öyle bir vesvese ile görüşlerini bile etkilediğini görüyorum. Bu negatif enerjiden kaynaklı olduğunu görüyorum. Yani bir anda vesvese geliyor, bir anda ağlama geliyor. O da şuradaki durumdan İnşallah Allahu Teala sizlerin duasıyla şifalanmayı nasip etsin diyorum. İnşallah tez vakitte de şifalanırsınız. Gerçekten yuvanızda sıkıntı, evladınız, evcil hayvanınız, eşyalarınız, elektronik ürünlerinize kadar zarar veriyor. Hatta bir kişinin bir muradı varmış, yerine de gelecekmiş. Belki bu evlilikle ilgiliydi, işle ilgiliydi, parayla ilgiliydi, bilemiyorum. Onu bile etkilemiş olduğunu görüyorum. Ama o muradının önünde 9 rakamı yansımış. Yani ne demek? 9 gün, 9 hafta, 9 ay ya da ayın 9'larına bir baksın. O muradı, o haceti yerine gelecek olduğunu da ayrıca duru görü enerjimle hissederek sizlere söylüyorum sevgili arkadaşlar. Çünkü atı halen şaha kalkmış ama sadece şahta ama atı çok yakın. O muradının yerine gelme enerjisi çok yakın. Bu da kadersel, nasibinde ve kısmetinde olduğu için kimse önünü kesemez. Muradının kimse elinden de alamaz. Burada gördüğüm bu. Yollar var. 3 tane ayrı yollara gidiyorsunuz. Biri yakın, ikisi uzak yolculuk olduğunu görüyorum. Uzak yolculukta 3 ve 5 gün içerisinde ya da 3 ve 5 hafta içerisinde çıkacaksınız ve burada bir şans, bir de kısmetle geri gelecek olduğunuzu da görüyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, şöyle her ikisini de desteklemek istiyorum. Evet, çok güzel giden bir ilişki. Bir anda bir karmaşa içerisine girmişsiniz ve bu karmaşa, büyük ihtimal bu çıkacağınız uzun yol orası da olabilir. Bir anda bir karmaşa içerisine girmişsiniz. Sevdiğin insanla aranızda açmış olduklarını görüyorum. Ben burada bir anne figürü olarak görüyorum. Ama buradaki durumun kim olduğunu, kimin etki yaptığını siz de çok iyi biliyorsunuz. Ama ben bir bayan enerjisi net görüyorum. Özellikle burada bir G harfi ve T harfinden, bir de F harfinden bir kişinin etkisi olduğunu görüyorum. Annesi olabilir olduğunu ben net hissediyorum. Çünkü çok sert duran bir kişi. Böyle çok sert duran bir kişi. Boynu biraz uzun ama biraz göbek kısımlarında, yani bel kısımları biraz geniş bir kişi olduğunu görüyorum. Böyle saçlar böyle omuzlara kadar, şöyle bir göstereyim. Omuzlara kadar bu kişi.
Ve bu kişi sert duruyor ve sert durmuş ve resmen böyle gözü sizin üzerinizde. Bu annesi olabilir. Baskın karakterli, hilekarlığı var bu kişinin ve bu hilekarlığı yüzünden istiyor ki aslında şöyle bir durum var. Onu olduğu gibi kabullenin. Yani ya bir kısmınız tanıştınız, tam evlilik aşamasına geldiniz ya da bir kısmınız evliydiniz, çok güzel gidiyordu. Burada sizi ne aranız çok güzelken bir anda enerjileriniz birbirinize, yıldızlarınız birbirinize zıt gelmeye başladı. Ama burada sert duran, burada baskın bir karakterli olan bir kişi yüzünden sevdiğin kişinle aranıza burada biraz soğukluk girmiş. Hilekarlığı yüzünden istiyor ki onu olduğu gibi kabullenin. Sevdiğin kişi gerçekten seni gözü görmüyor sanki. Yani sen farklı bir yerdesin, o da şu an farklı bir yerde olabilir. Şöyle bir göstereyim. Evet, gözü görmüyor. Yani senden biraz uzaklaşmış, sana soğuk enerjilerde ve gözü seni görmüyor. Soğukluğunun nedeni ne dersen bana negatif enerjiden kaynaklı olduğunu net olarak hissediyorum. Belki göze geldiniz, belki söze geldiniz ama bir şekilde siz burada bir negatif enerjinin etkisine gelmişsiniz. Bir araya geleceksiniz ama bu bir engel teşkil eden kişi anne ya da bu kadın kimse bunun yüzünden, ama ben burada bir onlu vadeler görüyorum. Bir araya geleceksiniz. Bu engeli de aşacak. Sen şöyle bir durum var ama sen mi engelledin, karşı taraf mı engelledi? Bir öfkeyle, bir sinirle ağza alınmayacak sözler de kullanılmış. Ama sen engelini arada bir kaldırıp bakıyorsun. Ama bu kişi gerçekten kalbi senden yana ama zihnini sürekli dolduran ve bunu tutan kişi anne figürü. Yani aynı çatının altındalar. Bilemiyorum, sizler kolektif olduğunuz için sizler daha iyi bilirsiniz hikayenizi. Ama bu kişinin hava grubu ve ateş elementine mensup olduğunu görüyorum. Belki yükselen, belki ay burcu, belki öz burcu da olabilir. Ve bu kişinin mensup olduğu burç bu. Belki de sizler de bu burca mensup olabilirsiniz. Ve sizin ondan çok öğreneceğiniz çok şeyler var. Gerçekten senin hakkındaki düşüncelerini değişmeye başlamış olduğunu görüyorum. Öfkelenen ve aniden saman alevi gibi bir anda parlayan, bir anda sönen bir kişi bu. Ve gerçekten sana söylediklerinden de üzgün olduğunu görüyorum. Ve bu kişi şu an yatar vaziyette ve bu kişi onlu vadeler içerisinde gerçekten sana somut bir adımla ve bir evet hayırlı bir gelişmeyle sizinle bir araya gelecek olduğunu görüyorum. Çünkü bu kişiyle siz kaderselsiniz. Bunu da siz çok hissediyorsunuz. Gerçekten çok kaderselsiniz. Benzer yanlarınız da var olduğunu görüyorum. Ve bu kişi gerçekten senin hakkındaki düşünceleri de değişmeye başlamış. Belki de sizler bu nazarı, bu negatif enerjileri fark edenler, çok yoğun okuma, çok yoğun tesbihatlar içerisine girdiniz. Belki meditasyon yaptınız. Belki nasıl diyeyim size, Belki çok daha farklı bir şekilde çalışmalar yaptınız. Bu kişinin gözündeki perde kalkmış, size bakış açısı değişmiş. Bunları gelip konuşacak. Yani bu kişi gerçekten size gelene kadar zaten çok farklı sınavlardan da geçiyor. Sınandığı noktalar da oluyor. Bunları da size anlatacak. Sizler birbirinizle enerji olarak gerçekten çok uyumlusunuz. İşte ben her zaman diyorum, üçüncü etkenlerin gözleri, hasetliği, fesatlığı böyle tarz durumlarda çok etkileri oluyor. Ve kıskançlıklarından, hasetliklerinden yapıyor. İstiyorlar ki hep bizim tarafımız, bizim dediğimiz olsun. Hayır, seven sevdiğini almalı ve gerçekten alırken de çok zorlanıyorlar, çok sınanıyorlar. Ama burada cefa olmadan sefa olmaz diye bir söz var ya, ilk önce cefa çekeceğiz, sonra da sefasını süreceğiz inşallah ki kavuşmalar var olduğunu ben kalben hissediyorum sevgili arkadaşım. Zaten ayağa da çıkmış geliyor bu kişi. Ama çok üzgün, bakar mısın? Yani artık gerçekten değişmiş, zayıflamış bu kişi ve eski alışkanlıkları, eski çevresi, birçok şeyler yaşamış, dönmüş o dönem sizden ayrı olduğunda, sizden uzaklaştığında siz ona çok iyi gelmişsiniz. Yani onun o dönemde gerçekten alışkanlıkları, çevresi ve iş hayatı olsun birçok konuda siz enerji olarak, bilgelik olarak da çok destek vermişsiniz. Bu eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir, eski eşiniz olabilir. Anlatabiliyor muyum? Aklımızdaki kişi, sevdiğimiz kişiyle ilgili şu an hislerimi sizlere söylüyorum. Yeter ki cani kulakla dinleyin arkadaşlar. Onlu vadeler içerisinde sizler bir araya geliyorsunuz. Bir taraf engellemiş, bir taraf arada engeli kaldırıp bakıyor. Ama bu ne demek? Siz ona güzel enerjiler gönderiyorsunuz. O da gözündeki perdeyi kaldırdığını ve size bir adım atmak istediğiyle ilgili netlik ve somut bir gelişme sağlanacak olduğunu da gösteriyor bana telveler. Ama siz ondan çok şey öğreneceksiniz. Yeni bir dönem bu işle ilgili olabilir ama hayatında yeni bir dönem başlıyor. Uyumluluk, ahenk içerisinde olacaksın. İş hayatında istediğin bir koltuk var, istediğin bir yükselme olabilir, yeni bir ortam, yeni bir iş yeri olabilir. Bilemiyorum ama yeni bir koltuğa oturacak olduğunu görüyorum ve hayatında işle ilgili de dengeyi yakalayacaksın. Burada 3 ve 4 rakamı çıkmış. 3 hafta veya da 4 hafta olabilir ya da ayın 3'ü veya 4'ü bir bakın. 13'ü ya da 4'ü ya da 24'lerine bir bakın. O istediğiniz koltuğa oturacaksınız sevgili arkadaşım ve dengeyi yakalayacaksın. Hayat başarında yükselecek olduğunu görüyorum ve gerçekten artıya geçeceksin. Çok eski, hani derler ya, eksi, çok eksilerdeymişsin. Parasal olarak, maneviyat olarak, başarı olarak ama şimdi Artıya geçme zamanı ve çok iyi değerlendireceksin. Önüne 3 tane çok güzel fırsatlar geçecek ve bir de mum yanıyor. Bu mum ne demektir? Hacetimiz, niyetimiz yerine gelecek. Bir de topuklu ayakkabı çıkmış. Topuklu ayakkabı çok güzel bir gelin ayakkabısı. İnşallah gelinimiz ayağını sürüyerek gidiyor ve bolluklu bereketli bir haneye gidiyor. A harfi var ve ayrıyeten de Ş harfi özellikle görüyorum. Bir de Ç harfi görüyorum. Sevgili arkadaşım gideceği yerde de kendini çok iyi hissedecek, bolluk ve bereket ve huzur olacak olduğunu da görüyorum. Biraz nazara gelen yıldızı düşük bir gelinimiz olduğunu da görüyorum. Evet, aile bireylerinde burada bir maddiyatla ilgili, maddiyata dayanan bir söz verilmiş bir konuyla ilgili olabilir. Aile bireylerinin desteğiyle yeni bir iş kurmak istiyorsan, bu işi büyütmek ya da bir işin var ise büyütmek istiyorsan aile bireylerinin sizlere verdiği sözler tutulacak ve çok güzel bir fırsatı yakalayacaksın ve sana verilen sözler tutuldukça da sen kendine yeni bir iş, yeni bir düzen kuracaksın sevgili arkadaşım. Meyveleri toplama zamanı, koşullar aslında tamamen tuttuğunuz niyetle ilgili sizin lehinize dönüyor. Kafanı kurcalayan ve burada muallakta kalmış bir durum var, bir konunuz var. Bu konuda sonuca ulaşacak Kasım'ın ortasında ve gerçekten de sonuca ulaşması lazım. Çok muallakta kalmış ve çok da elem ve keder yaratmış bu durum. İnşallah bu da çözülecek ve muallaktaki kalan bu konunuzda hayırlı bir sonucu alacaksınız. Can dostu olabilir, bu çok sevdiğiniz bir arkadaşınız da olabilir. Bilmiyorum, ya da iş yerinizden ya da ailenizden bir kişi de olabilir. Bu kişi size karşı bir yanlışı olduğunu görüyorum. Çünkü kalbin çok kırılmış ve kırık bir kalp yansımış. Üzüntü ve keder var. Gösterdiğin değerin karşılığını bulamamışsın ve o kişiye koyduğun sınırı fark edecek. Ve gerçekten daha önce çok değer vermişsin, yanında olmuşsun. Bu kardeşin olabilir, çok iyi bir dostun olabilir, çok iyi bir iş arkadaşın olabilir ya da çevrenden bir kişi olabilir. Belki de erkek arkadaşın da olabilir ya da kız arkadaşın da olabilir. Ama bu kişi sınır koymuşsun ve bu sınırı fark edecek ve inşallah size bir zeytin dalı uzatacak olduğunu görüyorum. Çok yakın bir zaman enerjisi olduğunu hissediyorum. Bayraklı bir kapı. Çok güzel bir zafer elde edilecek. Bu bir mahkeme olabilir, bir parasal mahkeme olabilir veya da burada bir ertelenmiş, sürekli ertelenmiş, sürekli ertelenmiş, ortalama 7 vadedir ertelenmiş bir mahkeme ya da ertelenmiş bir devlet kapısıyla bir bağlantılı işiniz var ise sonu zafer. Çünkü bu ayın sonu ve aralığın ikinci yarısına kadar büyük bir zafer ve kutlama görüyorum hane içerisinde. Çünkü çok büyük bir mutluluk yaşanacak olduğunu görüyorum. İş konusunda biraz kararsızlıklar var. Sanki iş teklifi geliyor ama biraz içine sinmiyor. Biraz böyle kafan dalgın olduğunu görüyorum. Sanki tatmin etmeyen noktalar varmış gibi geliyor. Böyle biraz kararsız kalıyorsun, biraz isteksiz kalıyorsun. Ama hayırlı bir dönem seni bekliyor sevgili arkadaşım. Hayırlı bir iş kapın açılıyor. Maddi ve manevi olarak iyi bir iş, iyi bir kapı ve buradan öğreneceğin, göreceğin ve gerçekten çok faydalanacağım bir kapı burası. Bu kapıyı değerlendir derim. Ben burada bir 14 ve 18 rakamını net görüyorum. 14'üne 18'ine bir bak derim. Bu kapıda sana çok güzel, hayırlı sosyal çevre olsun, yalnızsan da çok hayırlı bir tanışmalara kadar ve burada bir yükselişe kadar da gideceksin. Ve biraz yıldızın düşük ve o yüzden biraz böyle melankolikleşiyorsun, biraz kararsızlaşıyorsun. Ama vereceğin karar senin hayrına olacak olduğunu da görüyorum sevgili arkadaşım. Burada 2-3 kişi var. Haneye hayırlı bir iş için geliyor. Bu hayırlı bir iş için tokalaşma da var. Çok uzak yoldan geliyorlar ve S harfi var bayanda, erkekte de bir A harfi var. Hatta böyle kaşları çatık, biraz saçlar öne doğru ama çok hayırlı bir iş için geliyorlar. Böyle tamamen bir soru işaretini aydınlatacak olduklarını da görüyorum. İnşallah bu akşam sizler için hissettiklerim, gördüklerim duru göre enerjimle bu yöndeydi sevgili arkadaşlar. Sizler de videoları beğenin, kanala abone olun arkadaşlar. Abone olmak, beğenmek hepsi ücretsiz ki bir sonraki falda benden haberdar olmak istiyorsanız da bildirimlerini komple açın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Hayırlı haftalar diliyorum. Mucize ve dolu günler sizinle olsun. Hoşça kalın.